Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle Melis'imizin, bizim canım kankamın gönderdiği şeylere bakacağız. Eliscik bunu dayanamadı, açtık. Bu Kinder ile okula dönüşe lezzet kal.
Evet, burada patates.
Koy. Ay, bir saniye, patates, evet. <laughs> Elis bu arada benden bunun içindeki bir tane sürprizi istiyor, onu söylemeyeceğim. Elis söyleme. Bu da bu kadar büyük yani. İçini de size tanıtayım. Eliz'i zor tuttum tanıtma yapacağım diye, açmayalım diye. Dinlemedi beni. Haylaz şey. Evet. İçinde bizim açtığımız paket şöyle şöyle. İçinde bunlardan bir tahminen 6-7 tane falan var. Yani bayağı bir var. Bayağı bir yer kaplıyorlar aslında da. Neyse, diğerine geçelim. Hemen çok zaman kaybetmeyelim. Bir dakika, bir dakika galiba anlatacağım. Yanımda ne olur ne olmaz makas aldım. Ne olur ne olmaz değil mi? Ve güzellerini sona saklayacağım. Hepsi güzel de daha doğrusu. Bu arada arkadaşlar bu 50 santimmiş galiba. 50 santim hani metre değil de. O zaman benim boyum bile açardım. Arkadaşlar ben buna bayıldım. Eliz'im sen bayıldın mı? Sen hiç ilgilenmiyorsun.
Biliyordum ben ondan.
Tamam, bu benim ama. Senin var çünkü, biliyorsun değil mi?
Ama o da benim.
Evet, bu da Eliz'in arkadaşlar. Şimdi bunu çıkartacağım.
Onu da annem aldı onu bana.
Hangisini istiyor? Evet. Bunu bize annemiz aldı diyor da bunu bize Sibel Hanım aldı. Yani Melis'in. Değil mi? Canım kankanım mı? Bu arada arkadaşlar Melis'in de galiba bir kanalı var diye tespit ediyorum. Adını pek öğrenemedim. Onu soracağım. Bu arada da uzun zamandır video atamıyorum. O yüzden şey oluyor. Abonelerim düşüyor arkadaşlar.
Bu da anneciğim.
Lütfen okullar olduğu için atamıyorum. Lütfen arkadaşlar aboneleri düşürmeye gerek yok. Ve Eliz'in istediği şey darararam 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 Noel Baba.
Ben bunu istiyorum.
Yiyecek misin? Patates o zaman bir kenara koy. Patates adam. Açalım gel. Burnunu yıktım. Hadi
<laughs>
şuradan.